Kıyamet değil. İçimden o kopuyor yalnızca. Şimdi yoksun diye krallıktan alıp soytarı yapacak değilim seni. Soytarılar gülümserken en çok kralına küfrederler. Seni hala gülümseyerek anıyorum sevgili. Kralsın. Korkuyorum sana sormaya beni seviyor musun diye. Ya düşünürsen birkaç saniye, İnsan gerçekten tamamen unutamıyor eskiyi. Mutlaka taşıyorsun yanında ona dair bir şeyi. Aklında adını, kıçına yediğin tekmeyi. Biz seninle aynı tavla tahtasında farklı iki renkli pullar gibiydik oysa ki. Zarlar sallandıkça birbirimizi kırmadan asla oyunu bitiremezdik. Adın batsın olmuştu dudaklarımın arasında. Yüzüme kustuğun son sözün, gittiğin yerde adımı duyduğunda hiç battı mı? Şşt, yalan konuşma. Allah aşık eder bak sonra. Ankesörlü telefonu atılmış çeyreklik jeton kadar konuşturmadı aşk bizi. Tam seni seviyorum diyecekken kesildi sesin. Aşk yuttu galiba kalbimizi. Hadi beni yüreğine yerleştir. Sensiz bana her yerleştir. Bilim adamları ilimden aşka zaman ayırabilselerdi keşke. O zaman da reddedebilir miydi evrimi? Görseydiler her aşktan sonra insanların şekil değiştirdiğini. Şerefsizim, seni seviyorum demiştin ya hani. Hangisine inanacağımı şaşırmıştım gerçekten sevgili. Hani diyorsun ya aşk göreceli. Ama gelmezsen diyorum işte sen o zaman göreceli. Çektiğin acı kadar olgunlaşırsın diyorlar. Olgunlaşa olgunlaşa çürüdük bilmiyorlar. Bazen seni seviyorum cümlesini duymak gerek. Seni seviyorum demenin ne kadar değerli olduğunu anlayabilmek için. O benden başkasıyla yapamamış. Asla. Hasiktirin lan. Teninin teri kurumamıştır daha. Ah be anne. Cız diye hep ateşi işaret edeceğine biraz da aşkı gösterseydin ya keşke. Benim aşkımı boş ver ama Allah aşkına dön. Haklısın. Biraz düz mantık biriyim. Sıkça ütülediğin kafandan bilirim. Yine de günahımı alır mıydın işlediğim tek günah sen olmasaydın?
Sen de bilirsin ya hani insanlar öylesine pis, öylesine kirli ki ne yazık ki birçoğu amaçsız öylesine yaşıyor desem yalanım da olmaz hani. Bana saçını süpürge etmiş falan filan. Edeceksin tabii. Aşkı bok mu götürseydi ulan? Şimdi bütün ayrılıkların ebesinin kulağını rahmetle çınlatıyorsam bana değil, sana teşekkür etsinler. O kadar yalnızım ki aynada bile kimsem yok. Kendini ölümlerden ölüm beğen dedi. Ben onu sevmeyi tercih ettim. Gitme, dur. Vallahi söz. Kalırsan eğer en sevdiğim oyuncağım senin olur. Sanırım aşkta senkron kayması var. Hep bir şeyler olup bittikten sonra anlayabiliyoruz birbirimizi. Otobüste çişi gelen bir çocuğun pet şişeye işletilmesi kadar üşendik tuvalete. Ufak bir özürdü klozete düşürdüğümüz. Bu aşkın da içine ettik. Eşeğe altın semer vurunca eşek yine eşek değil işte. Makyajlıyken daha bir kaliteli şerefsiz oluyorsun nihayetinde. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmezmiş. Söylesene sevgili. Hangi kazdan esirgemedin beni? Bizler aynı mahallenin çocuklarıydık aslında. Senin topun kaçmadan önce bir inşaatı. Tanrım, onun suçu yok. Ben sevdim, o yalnızca tebessüm etti. Evet, <laughs> evet, evet. Ben de iki yüz elli gram peşindeyim. Ulan verseydin ya kalbini biraz sevineyim. Benim aşkımı boş ver ama Allah aşkına dön. Pardon, sizi deli gibi sevebilir miyim acaba? Biraz götünüz kalkar, sonra terk edersiniz falan. Ayrılması da kolaydır hem benden, çok çabuk ölürüm içimden. Biri çekip giderken. Burçlardan falan pek fazla anlamam ama yükselenim sensin. Gönül işte. Alçalışlarından bile başım üstünesin. Cennetin canı cehenneme. Gözlerinin bedeli kaç sevap sen onu söyle. Cennetin canı cehenneme. Gözlerinin bedeli kaç sevap sen onu söyle.